Bugün çok sinirliyim. Acayip sinirliyim. Şu pasaportunuz varsa başka ülkelerin vizelerini alacağım diye çekmediğiniz kalmıyor. Ben anlamadım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Koskoca İstanbul'da Yunanistan vize randevu tarihi açıyor ve herkes birbirini yiyor. Niye biliyor musunuz? Randevu alabilmek için. Ve o kadar Kosmos'a buradan sesleneyim, o kadar gibi affedersiniz sisteminiz var ki, siteniz var ki, o kadar kötü ki o kapçanız, Allah lanet okudum ya. Lanet okudum. Yani ben bir bilgisayarcı olarak lanet lanet okudum ya. Böyle bir sistem olabilir mi arkadaş ya? Nasıl iğrenç bir sisteminiz var? Hiç sitenize girip yoğunlukta nasıl oluyor diye biz de bir randevu alalım dediniz mi acaba? İnsanlar neler çekiyor gördünüz mü acaba? Bu nasıl bir keşmekeşlik arkadaş? Böyle bir şey var mı ya? Açıyorsun sistemi, TC kimlik numarasını yazıyorsun. Gidiyor artık nereden sorgulamaya gidiyorsa yok yani. Kendisinden cevap alınamıyor. Kapça, resimli kapça girmişler, koymuşlar. Resimleri seçiyorsun, kabul etmiyor. Resimleri seçiyorsun, kabul etmiyor. Yok bisikleti seçiyorsun, yok motosikleti seçiyorsun, yok merdiven seçtiriyor, yok otobüs seçtiriyor. Bu ne abi? Yapacaksan madem oraya bir tane kapça adam akıllı koy. Elle girelim yazalım bir şeyler yani. Seçiyorsun seçiyorsun, kapçanız da gibi affedersiniz. Ya bu insanlar neler çekiyor ya? Neler çekiyormuş daha doğrusu Schengen vizesi almak için. Bu nedir ya? Ben böyle bir sistem görmedim abi.